Vay, bu ne böyle? Vay! Limon, herkes nereye gidiyor?
Tabii ki de Rekorlar Fuarı'na.
Rekorlar fuarı mı?
Evet, bugün orada dünyanın en iyileri olacak.
Hoho! Peki en iyi olduğunu kanıtlayanlara ne oluyor?
Rekorlar kitabına giriyorlar. Ama laf aramızda içlerinde en önemlileri de kendilerine özel rekorlar kıranlardan seçiliyor. Ben de domino taşlarından dünyanın en büyük parkurunu yapacağım. Zeytin, Zeytin beni duyuyor musun? <laughs> Harika! Süper olacak.
Anlamıyorum Limon. Her şeyi denedim. Of ya.
Hayır!
Eyvah!
Zeytin ne yaptın?
Dur dur dur, dur düşme, dur dur düşme. Dur. Ay.
Ay, birazcık oynasam bir şey olmaz.
Limon, koş koş. Hadi tüm eğlenceyi kaçırıyorsun.
Hadi hemen başlayalım. Bugün büyük babamın doğum günü. Ona kocaman bir pasta yapıyorum.
Mavi mi kırmızı takım mı?
Mavi. Kırmızı takımda kimler var? Mavi, kırmızı.
Hadi ama karar ver Limon. Zor değil o kadar.
Mavi, mavi, kırmızı.
Mavi, mavi olsun hadi.
Tamam tamam. Mavi olsun Zeytin.
Çocuklar, meyve kulesi isteyen?
Ay çok severim evet. Ay çok eğleniyorum çok. Voleybol? Frisbee? Ay ikisi de çok eğlenceli. Bugün voleybol oynadım ama çok oynayamadım. Frisbee de çok iyiydi. Acaba voleybol mu? Frisbee, voleybol, voleybol.
Limon!
Yok, frisbee.
Limon dikkat et!
Keşke ikisini de oynayabilsem.
<laughs> Karar verebildin mi Limon?
<laughs> Güle güle.
Ay canım kuşlar.
Zeytin artık inelim ne olur.
Sırrı öğrenmeden dönmek yok Limon.
Ben gidiyorum.
Git. Ben de tek çıkarım. Ha, bu arada ayılara dikkat et.
Ay ama.
<laughs> Aa Limon, sen daha inmedin mi? İşte şimdi hayatın sırrını öğreneceğiz.
Merhaba, nasılsınız? Nasılsınız?
Ama inanamıyorum. Daha konuşuyor.
Çok da kibar bir daha.
Hayatın sırrını söyle. Bu mu kibar? Hayatın sırrını söylesene be. Bu dağ da iyice terbiyesizleşti ha.
Çünkü sen de ona terbiyesizleştin. Bana gayet iyi davrandın.
Bu dağın sır falan bildiği yok. Hadi gidelim.
Hadi.
Amma kaba bir dağdı ya.
Niyeymiş? Bana gayet kibardı.
Çünkü sen ona iyi misin diye sordun Limon.
Sense daha bağırıp durdun. Ne yapsın ki başka?
Ne yapacaktım? Gel pisi pisi mi yapacaktım? Hı? Gel pisi pisi. Gel buraya canım. Ah, sır bu. Şimdi anladım. Ben nasıl davranırsam o da öyle davranıyor.
<laughs> Biz bunu yıllar önce keşfetmiştik. Değil mi ama lokum?
Vay Bayan Portak, bu saray sizin mi?
Hayır Zeytin, burası senin.
Ne? Bu saha, bu pist, hepsi benim mi? Süper! Hemen arkadaşlarıma haber vereyim de gelsinler. Yarınki maçı da burada yaparız.
Hayır Zeytin, eski arkadaşlarını unutabilirsin.
Ha?
Artık yepyeni bir hayatın olacak. <laughs>
Ay yine ben çıktım. Bu da ben, bu da ben. Ay hep ben ya, hep ben. Bu ne ya? Ben ne yapacağım burada tek başıma? Hemen buradan kaçıp maça gitmeliyim.
Nereye Zeytin?
Ha, ben arkadaşlarıma gidiyorum. Limonu bulmam lazım.
Söyledim sana Zeytin. Bir kez meşhur oldun mu bir daha geri dönemezsin. <laughs> Muhafızlar!
Bir kez meşhur oldun mu geri dönemezsin.
Ha? Ha?
Bir kez meşhur oldun mu geri dönemezsin. Bir kez meşhur oldun mu geri dönemezsin.
Göreceğiz bakalım.
Konseri kaçıracağız Zeytin.
Alo, alo.
Ne? Ne yapacağız?
Tam düşündüğüm gibi. Gidiyorlar. Çabuk, elimizden kaçırmayalım.
Eyvah, kaçırdık.
Bana bırak. Gördün mü? Sana demiştim herkesin bir sırrı vardır diye. Ne?
Mayko! Harika! <laughs> Oh, Mayko, Mayko! Oh. Ay.
Ha?
Ha? Anne, baba.
Ha?
Zeytin, hani konsere gelemiyordun? Ne sürükledi seni buralara? Al bakalım, ben sana bilet buldum.
Ama olamaz. Siz bir gizli ajansınız. Bu fotoğraf her şeyi anlatıyor.
<laughs> Bu mu? Yıllar önce bir karnavalda çektirmiştik. <laughs>
<laughs>
Limon, bu ne hal? Daha yeni toplamıştım.
Ödünç aldığım kitabı kaybettim anne.
Normal değil mi? Bu dağınıklıkta kimse aradığını bulamaz.
Anne ne olur bu sefer sen topla. Sen çok güzel topluyorsun ne olur.
Asla.
Aa, Zeytin'in süper seken topu. Zeytin! Zeytin!
Ay.
Buldun mu Zeytin?
Henüz değil. Ama süper bir kaykay programı buldum. Onu seyrediyorum.
Ben de senin kayıp topunu buldum.
Vay! Süper seken topum. Bunu arıyordum ne zamandır.
Limon?
Eyvah!
Ne oluyor orada?
Aha.
Anneciğim!
Ne haber Zeytin, nasıl gidiyor?
Ne olsun Ugo? Limon bir kitap kaybetmişti. Biz de onu arıyoruz.
Evin içinde her yere baktık. Şimdi dışarı bakmamız lazım.
İyi ki buradayım. Ho ho! Şu kaslara baksana küçük hanım. 5 kişinin işini birden yapar bu kollar.
Hı?
Hop. Burada da yok. Bakmadığımız bir tek yer kalıyor. Hop.
Ne yapıyor bu ya? Ugo? Hı?
Of ya, burada da değil.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse, sonra görüşürüz Zeytin.